Yine silelim. Evet, Delete Face. Delete Face de çok sık kullanılan komutlardan biri. Bu da çok yetenekli bir komut diyebilirim. Delete Face adı üstünde yüzeyleri silmek demek. Ama yüzeyleri bazen öyle bir siliyor ki yok edebiliyor, yani öyle söyleyeyim. Örnek verelim, şu parçayı yalnız bırakalım. Şunu da kaldıralım. W tuşuyla bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bu parçada silmek istediğimiz herhangi bir şeyi Delete Face'le çok kolay silebiliyoruz. Pahları silmek istiyorum. Bakın, pah silindi. Bunları silmek istiyorum. Artık keskin bir köşe oldu. Hatta delikleri gördünüz mü? Şunun rengini değiştirmek istiyorum. Şöyle bir açık bir renk yapalım daha iyi görebilmek için. Ve hatta arkadaşlar bakın şimdi seçiyorum yüzeyleri. Preview'i kapattım. Bakalım yapabilecek mi? Yoksa hata verecek mi? Delete ile tüm yüzeyleri seçtim. OK diyorum. Hata verdi. Şöyle yapalım. Bunları da seçelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne var ne yoksa sildi. Bildiğiniz kütük haline getirdi. Yani komutu en iyi anlatan uygulamalardan biri oldu. Her şeyi yani silebilirsiniz tabi. Tabi bu komutu böyle bir şey yok etmek için kullanabileceğiniz gibi iptal olmuş herhangi bir şeyi de silmek için yani öyle kullanıyoruz. Bu sadece bunu biraz abartı olarak gösterdim size. Yani bir civatayı bile yazılarını hani bakın böyle seçtiğimde Yani her şeyini silip bir silindir haline getirebiliyor. Tabi bunu tamamen yok edemiyor. Şimdi burada tabi genelde sizin hani kullanım amacınız bu şekilde yok etmek olmayacak da örnek veriyorum. Diyecekler size şu iki deliği iptal ettik. Ona bu delikleri iptal ettik. Gerek kalmadı. Burada bir kama bizim işimizi görüyor dediler. Şu ve şu kalsın, bu ikisini silelim dediler. Geliyorsunuz buraya. Cıvatalar hata verebilir. Ben bakacağım ama. Cıvatayı seçti galiba. Cıvatalar farklı katılar olduğu için onları blank'e atıyorum. Buradan bakıyorum. Delete face diyorum. Bu cıvatayı ve bu cıvatayı kaldırmak istediler. İki tane yeterli dediler. CTRL Shift U. Bunları da sileriz daha sonra. Bakın. Hızlıca. Extrude açıp tekrar onu unite etmiyorsunuz. Sadece iki komutla, iki tuşla delete kullanarak silebiliyorsunuz arkadaşlar.